Bültenimizde olacak. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Yaklaşan Avrupa Parlamentosu seçimleri öncesinde Avrupa ülkelerindeki aşırı sağ partilerin yükselişte olduğu A P seçimlerinde milletvekilleri sayılarını aşırı sağ partilerin önemli ölçüde artırmalarının beklendiği belirtildi. Yapılan bir ankette Avrupa ülkelerindeki aşırı sağ siyasi partilerin oy oranları hiç olmadığı kadar yüksek seviyelere çıktı.
Avrupa Parlamentosu seçimlerinde bir süredir yükselişte olan aşırı sağın ne tür bir sonuç elde edeceği merak konusu. Avrupa Birliği üyesi yirmi yedi ülkede yaşayan dört yüz milyona yakın seçmen, Avrupa Parlamentosu'nda görev yapacak yedi yüz yirmi milletvekilini belirlemek için altı dokuz Haziran günlerinde sandığa gidecek. Yapılan son anket uzun süredir dile getirilen aşırı sağın yükselişiyle Yeşiller ve liberallerin çöküşü tespit ediliyor. Ipsos kamuoyu yoklaması, Avrupa Parlamentosu'ndaki en sağcı iki partinin C R I ile I D'nin çok sayıda sandalye kazandığını gösteren son aylarda yayınlanan tüm anketleri doğrular nitelikte. Ipsos'a göre yedi yüz yirmi seçilmiş milletvekilinin yer alacağı A P'de bu iki partinin milletvekili sayısı toplam yüz yirmi yediden yüz elli yediye çıkacak. Ankette ortaya çıkan bir başka tespit de Avrupa'nın büyük ülkelerindeki aşırı sağcı partilerin yer aldığı I D grubunun Fransa, Avusturya, Belçika ve Hollanda'da birinci partiler olması. Diğer aşırı sağ gruba mensup partilerde İtalya ve Letonya'da birinci geliyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu konu çok önemli. Avrupa Parlamentosu seçimleri gerçekten çok önemli. Artık seçimlere sayılı günler kaldı. Almanya ve Avrupa'nın birçok ülkesinde dokuz Haziran'da yapılacak. Bazı ülkelerde de altı Haziran'da yapılacak. Onun için e, aşırı sağ partiler anketleri de biraz önce sizlerle paylaştık. Maalesef e, rekor düzeyde bir oy artışı gerçekleştirebilir bu seçimlerde. Onun için e, seçimlere katılım oldukça önemli. Avrupa Parlamentosu seçimlerine katılım her sene, her dönem düşük oluyor. Avrupa Birliği'nde zaten seçimlere katılım oranları çok yüksek değil. Ancak A P seçimlerinde bu oran daha da düşüyor. Onun için e, oy hakkı olan herkese büyük bir sorumluluk düşüyor. E, oy hakkımız varsa lütfen sandığa gidip oyumuzu kullanalım. Bu bir vatandaşlık görevi. Bu çağrıyı da bir kez daha buradan yapmış olalım. Almanya'da e, A P seçimleri dokuz Haziran'da yapılacak. Fransa'da da keza aynı şekilde. E, onun için birçok ülkede altı ve dokuz Haziran'da yapılacak. E, bu tarihleri not edip lütfen oyumuzu gidip kullanalım. Oyumuzu posta yoluyla da, yoluyla da kullanabiliriz. Onu da belirtelim. Eğer gitme imkanımız yoksa şimdiden posta yoluyla oyumuzu kullanabiliriz. Oy hakkımız varsa e, bu çağrıyı da yapmış olalım.
Yolculardan tabii son dönemde el bagajı alan hava yollarının sayısı artıyor. Son olarak yine yolculardan el bagajı alan hava yollarına bir yenisi daha eklendi. Pegasus, Ryanair ve EasyJet'ten sonra Corendon da kabin bagajını ücretli hale getirdi. Şirketten yapılan açıklamada kabin bagajları için ücret alınacağı duyuruldu.
Air France K L M ortaklığına ait Transavia, Pegasus ve EasyJet'in ardından Corendon Hava Yolları da el bagajlarından ücret almaya başladı. Son zamanlarda pek çok havayolu şirketi el bagajlarını ücretli yaptığını duyurmuştu. Gurbetçilerin en çok tercih ettiği havayolu şirketlerinden olan Pegasus, ekonomi sınıfı için ücretsiz bağış hizmetini de kaldırmıştı. Fransa'nın en ucuz havayolu şirketi olan Transavia Hava Yolları, Nisan ayından itibaren kabin bagajlarının ücretlerinin on beş euro olacağını duyurmuştu. Son olarak Corendon Hava Yolları da yolcuların kabin bagajlarından ücret alacağını duyurdu. Corendon'la uçacak yolcular el bagajları için on beş euro ödemek zorunda kalacak. Şirketten yapılan açıklamada el bagajları ücreti şimdilik sadece Hollanda uçuşları için geçerli olacak.
Önceden tabii herkes uçağa giderken yanında bir bagaj hakkı olurdu. Daha sonra bunu kabine düşürdüler. sekiz kiloluk bir kabin bagajı hakkı. Şimdi de kabin bagajını da kaldırdılar. Sadece üç kiloluk bir bagaj hakkı yolculara sunuluyor. E, tabii birçok kişi bundan şikayetçi. Destekleyenler de muhakkak vardır. Acaba bizim izleyicimiz bu konuda ne düşünür? Siz bu bagaj hakkı ile ilgili son dönemde artık neredeyse bütün hava yollarının uygulamaya koyduğu bu bagaj hakkı kısıtlaması ile ilgili ne düşünürsünüz? Lütfen belirtin. İlerleyen dönemde tabii kontroller daha da sıklaştırılabilir bununla ilgili. Şimdilik üç kiloluk bir koltuk altına sığan bir bagajdan bahsediliyor. Zaten o da sadece küçük bir çanta demek. Artık kabine de bir yük alamıyoruz. Bu konuda ne düşünürsünüz? Lütfen yorumlarda belirtin. Hepimizi etkileyen bir gelişme. E, e, tabii Türkiye'ye giden hava yolları da artık bu sisteme uymaya başladı. Onun için sizin görüşleriniz de oldukça önemli. Şimdi son dönemde malum Almanya'da yapılan testleri ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Sağlığımızı yakından ilgilendiren testler. Bunlara bir yenisi daha eklendi. Almanya'da yapılan bir araştırmada süpermarketlerdeki turşular test edildi bu sefer. Turşuların neredeyse yarısı testten çok iyi notu alsa da birçok üründe ise kısırlığa neden olan pestisit maddesi tespit edildi.
Almanya'da Ökotest tarafından turşularla ilgili yapılan bir testte turşu tüketicilerini endişelendiren sonuçlar ortaya çıktı. Teste göre ürünlerin yarısı çok iyi notu alırken birçoğunun birden fazla pestisit içerdiği belirtildi. Analiz edilen yirmi dört turşu ürününden on biri tüketicilere güvenli tavsiye edilirken özellikle konvansiyonel tarımdan gelen turşularda pestisit bulgularına rastlandı. Bazı turşularda yediye kadar farklı pestisit tespit edildi. Bu durumun sağlık riskleri oluşturduğu aktarıldı.
Test sırasında özellikle dimethomorpi ve glifosat olmak üzere insan sağlığı için potansiyel risk taşıyan pestisitler bulundu. Dimethomorp'un insan üremesi üzerinde olumsuz etkilere sahip olabileceği düşünülürken, glifosatın biyolojik çeşitliliği tehdit ettiği biliniyor. Turşular düşük kalorileri ve içerdikleri mineral, vitaminler sayesinde sağlıklı bir atıştırmalık olarak görülüyor. Ancak yapılan testte pastörizasyon işleminin bazı besin değerlerinin kaybolmasına neden olduğu ifade edildi. Ayrıca turşuların içeriğinde yüksek şeker ve tuz oranı bulunduğu ve bunun da sağlık açısından tehlikeli olduğu bildirildi.
Evet, ben de bir turşu sever olarak bu araştırmayı yakından takip ediyorum ve birçok izleyicimizin de bilmesi gerektiğini düşünerek bu araştırmayı haberleştirip e, önünüze getirdik. E, sağlığımızı ilgilendiren meselelerde çok hassas davranmaya çalışıyoruz. E, tabii ki e, birçok ürün e, maalesef e, tüketicinin beklediği kalitede çıkmayabiliyor. Sağlığımızı hele yakından ilgilendiriyoruz. Özellikle gıda ürünleri ise bunu herkes bilmesi gerekir ve bu ürünlerle ilgili kendileri de e, gerekli hassasiyeti göstermesi gerekir diye düşünüyorum. E, Turşu malum Türk mutfağının da vazgeçilmezlerinden biri. Birçok insan, e, tabii benim annem de turşusunu e, kendisi yapardı. Ama şu anda belki birçok ailede artık bu imkan söz konusu değil. Onun için alacağımız turşulara aman dikkat diyelim, onu da belirtelim. Almanya'da işsiz vatandaşlara yönelik vatandaşlık parası yeni yıl itibariyle artırıldı. Özellikle kira ve ısıtma giderleri için ödenen miktarlar şehirlere göre büyük farklılıklar gösteriyor. Şehirler arasında da ödenen vatandaşlık parası miktarları değişiyor. İşte en çok para yardımı alan o şehirler.
Almanya'da işsizlere verilen vatandaşlık parası desteği bu yıl başından itibaren artırıldı. Yeni düzenlemelerle birlikte hem kira hem de ısıtma giderleri için daha fazla para ayrıldı. Eco yirmi dört nokta D E'nin haberine göre ne kadar geniş bir dairenin kira ve diğer giderlerinin devlet tarafından karşılanacağına dair detaylar paylaşıldı. Ancak ödeme miktarları bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor. Ocak ayında ortalama bir vatandaşlık parası geliri geçen yıla göre yüz otuz iki euro artışla bin üç yüz kırk beş euroya yükseldi. Ocak ayında Almanya genelinde Federal İş Ajansı tarafından vatandaşlık parası için ödenen toplam tutar üç buçuk milyar euro iken, iki bin yirmi dört Ocak ayında bu rakam üç nokta dokuz milyar euroya çıktı. Federal İş Ajansı'nın iki bin yirmi dört Ocak ayına ait verilerine göre Hamburg'daki bir hane halkı ortalama bin beş yüz otuz altı euro vatandaşlık parasıyla en yüksek ödemeyi alıyor. En düşük vatandaşlık parası ödemesi ise bin yüz seksen sekiz euro ile Thüringen'de yapılıyor.
Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camiada Gündem'in sonuna geldik. Pazartesi günü inşallah yeni gündemle ve yeni haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Umarız güzel haberlerle karşınızda oluruz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.